Ya yetersiz kaldım. Etim baksana kupkuru. Yani nesini savunayım ben onu. O pilavın içine mutlaka yeni bahar girmesi gerekiyordu. Onu unuttum. Et konusunda haklılar. Ama pilavım lezzetliydi, kötü değildi. Pilav güzeldi. Patates de olurdu ayrıca o yemeğin yanına. Sanki İngiltere'de yaşıyorlar, şatoda. Burası Türkiye yani. Hani Samandıra'ya geldin yemek yemek için. Ben de sana yemek yemek için Pendik'e geldim, Ümraniye'ye geldim. Nereye gittin yani? Etiler'de, Bebek'te oturmuyorsun. Özlem yüksek bir karakter zaten. Canım konuşsun o, konuşmasın değil. Elbette konuşacak. Ben de onun gününde konuştum. Tabii ki yani konuşacak elbette. Ama hakkını da yemedim. Benim de hakkımı yiyeceğini düşünmüyorum ben. Ama diğer o iki kankadan bir ya da iki bekliyorum onlardan. Oğulcan'la Mustafa Bey. Çok eminim, %100 eminim onlar kankalar. Yani tanışıyorlar demiyorum. Kimsenin günahına girmek istemem ama iyi anlaştıkları kesin.
Evet, maalesef aksiliklerle ve de olmayan bazı şeylerle geçen bir masa oldu ama şimdi puan vermek durumundayız öyle ya da böyle. Onun için lütfen tahtalarınızı elinize alınız ve Zübeyde Hanım için düşündüğünüz puanları yazınız. Siz iyi misiniz Zübeyde Hanım?
İyiyim, iyiyim.
Toparladık mı? Tamam, peki.
Tabii tabii. Teşekkür ederim.
Hadi buyurun arkadaşlar, yazın. Herkes tamamladığına göre açık oylamaya başlayabiliriz diye düşünüyorum. O da Büşra'nın puanı ile başlayacak. Evet Büşra, görelim puanını. Yüksek sesle söyle lütfen.
3.
3.
Ne diyorsunuz Zübeyde Hanım?
Vallahi söyleyecek bir şey bulamıyorum. Üçlük bir sofra mıydı sizce? Her şeyimi getirdim ben, tamamladım. Hiç eksiğim yoktu.
Yani çok, evet, çok üzülerek söylüyorum. Yani sizi gerçekten rakip olarak görüyordum ben de. Konuştuklarınızla yaptıklarınızın hani bir olmadığını düşünüyorum. Ve diğer günlerde de yaptığım gibi adaletli puan vermek istedim. Özlem Hanım'a 4 vermiştim. Tatları o kadar kötü değildi. Oğulcan Bey hiçbir şey çıkartamadı neredeyse.
Hiçbir şey mi?
Söylüyorum, lafım bitsin. Sizin evet menülerinizi yetiştirmiştiniz ama hepsinde bir eksiklik vardı. Öncelikle masa düzeniniz vardı ama temiz ve hijyenik gözükmüyordu. Çorbanızı beğendiğimi söyledim. Bir de tatlınızı. Bu ikisine puan verdim sadece.
Peki. Mustafa Bey'e geçeceğiz. Puan sırası onda.
Evet Mustafa Bey, görelim puanınızı, buyurun.
Benim Zübeyde Hanım'a puanım 3.
Dün de 3 verdiniz Oğulcan Bey.
Evet, dün de 3 verdim. Kübra Hanım dediği gibi masa düzeniniz zaten, Büşra Hanım dediği gibi masa düzeniniz vardı ama hijyenik değildi.
Masa düzenim hijyenik değil.
Evet, hijyenik değildi. Ben 2 puan emeğinize verdim. 1 puan da çorbanızda pilavınıza verdim.
1 puan çorbamla pilavıma verdim.
Evet, evet.
Hiç vermeseydiniz keşke.
Yine dediğime geliyor. Oğulcan Bey oynuyor.
Siz kanka mısınız Oğulcan Bey'le?
Yok değil.
Ne alakası var? Ben bunu belirtmiştim ama. Mustafa Bey bana 3 verse de ben yine onun evinde eksik bir şey olursa
Sizden benim beklentim çok yüksekti.
Sizin
eksi puan veririm.
Siz, hayır, dün sizden beklediğim benim çok fazlaydı.
bayanlara karşı bir şeyiniz var ya.
3 günden, 2 günden beri çok fazla şeyler söylediniz.
Hayır, siz Özlem Hanım'a da 2 verdiniz. Sonra sildiniz 4 verdiniz.
Ama şu anda söylediğinizle masanız hiçbirini tutmadı. Beni hayal kırıklığına uğrattı zaten.
Peki Özlem'de şimdi sıra. Hadi Özlem, görelim puanını.
Çok üzülerek söylüyorum. 3.
Tek puan kaldı geriye, o da Oğulcan'ınkini göreceğiz zaten. Evet Oğulcan, son puan senden gelsin.
Puanım 5.
Aa, bu haftaki en yüksek puanı gördük.
Neye? Neye göre 5?
Ben Zübeyde Hanım'ı üzülmesine dayanamadım.
Ondan etkilendim.
Aa yok.
Ve bundan hayır, bu etkileyecek bir şey değil. Beni
Hayır, hayır, hayır.
Etkilenecek bir şey.
etkileyecek bir şey değil.
Evet.
Ben ama
Hı.
puanımı verirken size mi soracağım kime ne puan vereceğimi?
Tabii ki bana sormayacaksınız.
Evet.
Ama bana benim masamda her şey tamken bu puanı verdiyseniz ben size bunu sorabilirim. Mesela masada ekmek yoktu, çiçek yoktu, mumlar yanmıyordu.
Sorabilirsiniz. Sorabilirsiniz. Tabii ki sorabilirsiniz.
Başka sayayım mı?
Sormak gayet de en doğal hakkınız.
Benim ana yemeğimi yediniz.
Ama ben size cevap vermek zorunda değilim bu konuda.
Hı.
İstersem 10 da verebilirdim.
Tabii ki verebilirsiniz.
1 de verebilirdim.
Tabii ki verebilirsiniz.
Ama 5 vermek istedim ve 5 verdim.
Ama siz de işte Mustafa Bey gibi yapıyorsunuz.
Ben Mustafa Bey gibi yapmıyorum. Mustafa Bey ile aramızdaki diyalogla hiç alakası yok bu durumun.
Onun gibi yapıyorsunuz.
Hadi ben oynuyorum, o neye oynuyor bu saatten sonra?
Bilemiyorum, onun için yapıyorsunuz.
Ben neye oynuyor olabilirim sizce?
O da ne biliyor musunuz? Ben olmayayım.
Böyle bir gayem, böyle bir
Evet.
Ha, öyle mi?
beklentim yok.
Kesinlikle ben olmayayım.
Kesinlikle böyle bir beklentim.
Çünkü siz zaten...
Yani diğer puanların düşük geleceğini tahmin etti de ondan
Hayır.
Kesinlikle ben olmayayım.
mı?
Nasıl?
Kesinlikle ben.
Ben siz olsanız ne, başkası olsa ne? Beni ne ilgilendirecek burada?
Siz zaten benden ilk günden itibaren rahatsız oldunuz.
Hayır, bu başka bir şey ama.
Burada hiçbir şey beğenmediniz. Bakın burada hiçbir şey beğenmediniz.
Evet, ben de onu söyleyecektim.
Hiçbir şey benim masamda ana yemeğimi yediniz.
Bir saniye, Büşra da bir şey söyleyecek.
Menülere güzel yorum yapmadınız.
Yemeklere.
Evet, yemeklere güzel yorum yapmadığınızı hatırlıyorum ben.
Evet. Evet.
Daha sonrasında 5 veriyorsunuz.
Servisi de kendisi.
Evet.
Lekeyi siz de gördünüz, lekeleri.
Evet.
Yani ben şunu çok güzel beğendim dediğinizi görmedim. 5 dediniz. Bunu Zübeyde Hanım'ın duygusallığına üzüldüm de
Evet.
Hayır,
verdim.
Yok yok,
duygusallıkla alakası yok.
Tamam o ayrı dediniz.
onunla hiç alakası olmamalı.
Duygusallıkla alakası yok.
Ama onun için.
Onunla oraya koymayalım.
Yok yok.
Sonuçta dışarıda da bir
Peki neye verdiniz?
Yok
hayatı var.
Evet
yok yok, hayır.
Onunla eşdeğer olmasın.
tamam buna vermediğinizi düşünüyorum. Neye verdiniz? Hangi menüyü beğendiniz?
Evet. Neyi beğendiniz?
Bana şu an yemekleri saymanızı istiyorum.
Hiç mi beğenilecek bir şey
Çorbası,
Hayır, Oğulcan Bey'in söylediğini söylüyorum.
yoktu?
Hiçbir şey beğenmedi çünkü.
O beğenmedim dedi, 5 verdi. Neyi beğendin?
Evet, neyi beğenmedi?
Kararını sonra ne değiştirdi?
menü uyumu.
Evet.
Hatta bu sizi hiç ilgilendirmez.
Neden?
İstersem 10 da verebilirim.
Niye? Tabii
Tabii ki verebilirsiniz. Biz
Tamam.
verebilirsiniz ama biz merak ediyoruz.
sorguluyoruz sadece.
Ama bunun açıklamasını size yapmak zorunda değilim ki ben.
Merak ediyoruz. Ama burada hiçbir şey beğenmediyseniz, enginar sevmediğiniz halde benim salatamı beğendiyseniz, ana yemeğimin içini
Evet. Evet.
Evet.
burası gayet iyi deyip yediyseniz, bana 4 verdiyseniz, burada hiçbir şeyi beğenmediğiniz halde 5 vermeniz bir çelişki.
Bu sizi hiç ilgilendirmez.
Bakın ben bunu defalarca söylüyorum.
Peki.
Veremezsiniz demiyorum. Neden diyorum.
Evet.
Yaptığımda puanlamamı birine bakarak ya da birine sorarak vermem mi gerekiyor?
Hayır, herkes kendi hür iradesini 1 ila 10 arasında verebilir.
Kendi özgür irademle istersen bir de 10 da verebilirim değil mi Zuhal Hanım?
Evet, şu an
Evet. Peki.
Şimdi kimse ilgilendirmez.
amaç ben olmayayım çünkü.